QXM Süprem Makinesi Grubu. QXM Süprem Yuvarlak Örme Makinesi yüksek hızlı, yüksek üretimli bir makinedir ve tamamen yüksek tonajlı üretimler için tasarlanmış bir makinedir. Örgü, iptal ve fang çelikleri makineye daha fazla manevra kabiliyeti sağlar. Parçalı, bölgesel tip platin çeliği, özellikle platinin daha rahat değiştirilmesi ve temizlenmesi için tasarlanmıştır. Süprem makine serisi, müşterilerin farklı taleplerine göre değiştirilebilen havlu ve polar havlu kitleriyle desteklenir. Makinenin altındaki darbeye dayanıklı tasarım, alt çektirme cihazının düzlüğü için ve ayrıca kumaş dengesi için oldukça iyidir. Böylece kumaş kalitesinin kontrolü çok daha kolay ve örgü bileşenlerinin hizmet ömrü de uzun olmaktadır. Taşıma veya çalıştırma sırasında hassas sapmayı önlemek için makinenin kritik parçaları vidalarla kilitlenir. Önemli parçalar ve bileşenler hassasiyeti ve doğruluğu arttırmak için ileri düzey işlenmiş ekipmanlar tarafından üretilmektedir. Böylece çekirdek parçayla bileşenler arasında doğru konumlar sağlanır ve ana yapılara yüzey kalitesi sertliğini ve aşınmayı önleme işlevini büyük ölçüde iyileştirmek için gelişmiş yüzey işleme süreci sağlanır. Kumaşı daha esnek hale getirmek için makineye spandex besleme cihazı, likra aparatı takılabilir. Ek olarak merkez dikiş sistemi de eklenebilir. Bu da kumaşın yoğunluğunu ve ağırlığını daha hızlı, rahat ve doğru ayarlamayı sağlar. Ayrıca merkezi may ve göbek ayar merkezi opsiyonları da mevcuttur. Teknik özellikler: Model QXMS PUS 26'dan 42'ye kadar. Fine 3G'den 40G'ye kadar. RPM maksimum dakikada 35 tur.